Bu gürültü ve tepkinin sebebinin Türkiye'nin Suriye politikası olduğunu tahmin etmek zor değil. Yani dolayısıyla aslında ifade ettiğiniz gibi bu operasyon çok odak bir hedefi olan, bu hedefi gerçekleştirmek için de çok ayrıntılı düşünülmüş, saatleri bile oldukça ayrıntılı bir şekilde e, düşünülmüş bir operasyon ve bu hedefi gerçekleştirir, gerçekleştirilme, gerçekleştirmez hiçbir şekilde bunu bir fırsat haline getirmeden, başka bir işgale dönüştürmeden, daha büyük birliklerin diyelim ki Suriye toprakları içerisinde konuşlandırılmadan geri dönmüş olması e, bütün bu aslında Suriye ve İran'ın e, tepkilerini e, boşa çıkaran bir sonuç. Ee, özellikle burada İran'ı belki e, söz konusu etmek gerekiyor. Ee, İran'dan Suriye topraklarına geçiş yapan, muhaliflere karşı savaşan onlarca grup var. Ee, yani hal böyleyken İran'ın bu tepkisi, doğrusunu isterseniz e, aslında kendisinin yaptığı bu hamleleri e, kamuoyuna sunan, şikayet eden bir anlam taşıyor bana sorarsanız.
Tabii bir yandan da İran, Suriye'deki rejimin devrilmesi veyahut da ona karşı bir tehdit oluşturulması bizim için bir savaş sebebidir. Yani rejimin devam etmesi çok büyük bir önem taşıyor bizim açımızdan diye de sürekli olarak hem Genelkurmay Başkanı hem de tabii ki e, iktidardaki karakterler tarafından da sürekli olarak dile getirilen bir durum. Yani aslında Suriye'deki rejimin değişmesini istemeyen İran, Çin ve Rusya bloğu ve ona karşılık da Batı. E, şimdi Obama da artık Türkiye'nin tezine gelmeye başladı. Yani Suriye'deki rejim değişmeli ki orada bir ilerleme olsun, bir gelişme sağlansın diye bir görüşte oluşmaya başladı artık.
Böyle bir görüş oluştu fakat e, Türkiye krizin başından beri bu görüşü dile getiriyor. E, ancak e, özellikle A B D başta olmak üzere batılı ülkelerin e, bu krizi sadece fırsat maliyet bağlamında değerlendirmeleri, e, bölgede oluşturabileceği travmalar, oluşturabileceği, bozabileceği güç dengeleri ve e, şu anda geldiğimiz noktada ortaya çıkan örgütlerin, terör örgütlerinin yaratabileceği tahribatı öngörebilmiş değillerdi. Sanırım e, özellikle DAEŞ'in e, özellikle Irak'ta gösterdiği, e, yaptığı katliamlar, e, ele geçirdiği bölgelerin stratejik değeri ki Irak'ta pet, önemli petrol bölgeleri, aynı şekilde Suriye'deki önemli petrol bölgeleri şu an DAEŞ'in kontrolü altında. Ancak bütün bunlar gerçekleştikten sonra böylesi bir noktaya e, gelindi. Fakat bu sevindirici bir şey. E, bundan sonra bu noktada durulması ve şu anda or, ger, e, ortaya konulan hedefin gerçekleştirilmesi için e, yapılması gereken, atılması gereken adımların atılması gerekecek. E, sadece kamuoyuna bu tür bir görüş belirtmek yetmeyecek. E, ve bu anlamda aslında Eğit Donat programı bu hedefe yönelik, bu ortaya konulan hedefe yönelik, yani Esed'in krizlerin sebep olduğu, bütün krizlerin sebebi olduğu ve Esed yönetiminin bertaraf edilmesi gerektiği görüşü ne yönelik Eğit Donat programı e, ilk somut ve en önemli e, ortaya konulan irade ve ilk somut çıktı şu anda. Dolayısıyla bu Eğit Donat programının çok ciddiyetle ele alınması, devam ettirilmesi e, ve daha etkili olabilmesi için önümüzdeki aylarda e, uçuşa yasak bölge gerekiyorsa uçuşa yasak bölge, tampon bölge gerekiyorsa tampon bölge e, gibi kararların, gibi hamlelerin de ciddiyetle ele alınması gerekecek.